Arkadaşlar, şimdi gelelim konumuza. Bu yerimizi arka tarafı alacağız. Tabii ki tavuklar artık burada olmuyor. Arkada daha iyi olacaklar. Aklım hep burada kalıyor. Yani gece bir şey mi geldi, gelmedi mi? Dün akşam hep açıktı tavuklar. Ama ileride belki şu yeri, bakın bu yeri gülhanesi yaparım. Hem geniş olduğu için bu yere led ışığı alacağım. Şuradan şöyle bir hat geçireceğim yan tarafa. Burası çıkımhanesi olacak. Buraya vereceğim civcivleri. Yeni çıkımlar burada alacağız. Büyüyecekler. Büyüdükten sonra arka tarafı yani yeni kümeslerini alacağım. Ya burası gülhane olacak. Yan tarafta belki odunluk, kömürlük olur. Burası aşağı yukarı 18 yıl oldu yapalı. Burada yeni bir kolluğumuz var. Kolluğumuzda nadiren 2-3 tane tavuğu alıyor. Burada aykız vardı. Aykız da yarın çıkartacağız civcivleri tam burada. Aykız gitti yani. Aykız'ı unuttuk ama da aykızlarımız var. Yeni aykızlar yeni nesil olacak yani. Oğlum bak sen keserim. Bıldırcın kadar var, sus. Ha, çektim mi? Ve yeni kümesimiz burasıdır. Burası dağınık dağınık ama yapacağız bir şeyler. Şu arayı açıyoruz. Bakınız bu arayı açtık. Bahçeye gidip gelecekler. Yani şu Şu aradan tavuk zaten sığıyor. Benim kadar değil. Şurada isteyenler olursa gazlar satılık. Tanesi 150. Yani oranın sahibine konuşurum kışın. 150'ye anlaşırsak tanesini. Tabii ki bu hane tavukların olacak. Böyle küçük olduğuna bakmayın. Burayı boydan boya betonu atacağız. Doğru bir çatı yapacağız yani şunlarınki gibi. Ve şuradan geleceğiz. Hizasından direğe kadar yapacağız. Tabii ki yeni tavuklarımız, yeni nesil burada olacak şeklinde. Hem o bahçe bir bu bahçeyi salacağız. Akşam da yerlerini açıp takma kilit bulacağım bir yerde. Onlarla beraber takacağım, bağlayacağım yani burada. Tabii ki kirazlığımız var. Yarın toplantı yapıyoruz. Videosunu çekelim mi çekmeyelim mi videoda belli edelim. Saygılar, hürmetler, selamlar aleyküm. Bitiriyoruz.